Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Ali Rıza Alaboyun alternatif enerji kaynaklarına dikkat çekti. Nükleersiz bir Türkiye, gelecekte enerjisiz bir Türkiye demektir dedi. Alaboyun 8. Uluslararası Enerji Kongresi ve Fuarı'nda konuştu. Fuardaki standlardaysa enerji alanına ait ilginç ürünler vardı.
Baz santrallerde ağırlıklı olarak doğalgaza yüklendik ve doğalgaza bağımlılığımız arttı.
Dedi, alternatif enerji kaynağı olarak nükleeri işaret etti.
Baz santral olarak nükleeri mutlaka ve mutlaka devreye sokmamız gerekiyor. Nükleersiz bir Türkiye, gelecekte enerjisiz bir Türkiye demektir. Ve nükleeri de çok iyi anlatmamız lazım.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Ali Rıza Alaboyun 8. Uluslararası Enerji Kongresi'ne katıldı. Yurt dışından da çok sayıda davetlinin katıldığı kongre enerjinin devlerini buluşturdu. Bakan Alaboyun sabah katıldığı 4. Türkiye Rüzgar Enerjisi Konferansı'nda ise 2023 hedeflerine vurgu yaptı.
Bakanlığımız 2015-2019 stratejik planına göre rüzgar kurulu gücü 2019'da 10.000 megawata olması hedeflenmekte. 2023 yılındaki hedefimiz ise 20.000 megawatt olup bunu başarmak için de yaklaşık yılda 1950 megawattlık bir yatırım ve bunun karşılığı da 2 milyar dolar parasal değerde bir yatırım gerekmektedir.
Konferansın ardından günün anısına plaket yerine hatıra ormanına fidan dikildi.
Göre artık dikili bir ağacım var demektir. Çok teşekkür ederim.
Enerji fuarında ise yenilenebilir ve doğa dostu teknolojiler ön plandaydı.
Enerji depolama sistemi olarak getirdiğimiz bu ürün çevreye herhangi bir zararı olmayan jeneratör ve UPS'in yerini alacak bir üründür. İstenilen kapasite ve istenilen boyutta depolama yapmanıza imkan sağlayan bir üründür.
TÜBİTAK ve ODTÜ İşbirliği ile üretilen ilk yerli üretim hidroelektrik türbin de fuarda sergilendi. Bu sistemde ise nehrin debisi düşük olsa bile elektrik üretimi mümkün. Elektrik enerjisiyle 400 kilometreyi 40 kuruşa gidebilir misiniz? Bu soruya evet diyen Heliantus ilk kez görücüye çıktı, Ankara trafiğine karışıp fuar alanına geldi.
Ankara Üniversitesi'nin elektrikli yarış aracı Heliantus'un içerisindeyiz. Tabii Heliantus'un sürüşü biraz daha farklı, yatarak kullanım sağlanıyor. 40 kuruşluk elektrikle 400 kilometre yol yapabilen Heliantus saatte 90 kilometre hıza çıkabiliyor.
Uluslararası Enerji Kongresi ve Fuarı 6 Kasım akşamına kadar ziyaretçilerine açık.
Ve